İşte böyle Fatma Hanımcığım. Benim büyük oğlan Suat var ya, onu evlendirmek istiyorum.
Kuş satıyorum.
Bakalım Allah kısmet ederse inşallah.
Kuş almak isteyen var mı?
Kısmetse olur.
Kuş satıyorum.
İnşallah inşallah.
Kuş. Hanımlar kuş alır mıydınız?
Ya amca lütfen hadi ya git ya. Rahatsız etme müşterileri. Allah Allah, sizlerle mi uğraşacağız biz ya? Git başka yerde sat kuşunu hadi çabuk.
Peki peki tamam gidiyorum.
Ayıp denilen bir şey var ya. Hadi hadi çabuk git başka yerde sat kuşunu.
Peki peki.
Allah Allah ya.
Kuş satıyorum. Alan var mı? Kuş satıyorum. Kuş alan var mı?
Git şuradan be, başıma bela mısın? Defol git.
Hakkımı ver abi, hakkımı.
Benim sana borcum borcum yok. Ne laf anlamaz çocuksun sen. Tutturmuşsun bir hakkımı ver diye. Al işte elindeki neyine yetmiyor.
Ama abi bu para eksik. Bana söz verdiğin parayı ver. Günah değil mi? Akşama kadar çalıştım.
Yürü oğlum, onu da alırım elinden şimdi, defol git.
Akşama kadar çalıştım. O kadar da para kazandım. Hakkımı niye vermiyorsun?
Şuna bak, ne hakkı ya, ne hakkı, ne hakkı. Oo Celal, hoş geldin. Nasılsın?
Hayrola Mithat?
Boş ver, boş ver, hadi geç.
Mithat, iyi yapmıyorsun. Çocuğun hakkını vereceksin.
Efendim?
Böyle giderse yanında çalışan da kalmayacak. Zaten parayla insanlık olmaz.
Bana çalışan değil, para lazım oğlum. Bu devir para devri. Paran var mı köşesin. Paran yok mu? Oho.
Ah Mithat, ah, iyi yapmıyorsun. Kul hakkı bu.
Üf, tutturmuşsun bir hak hak hak. Ne bu ya? Hak diye bir şey yok oğlum. Ne kadar kazıkladın o kadar işin kıyak. Ya Celal, başıma dikildin, söylediğin şeylere bak ya.
Çocuğun hakkını verecektin.
Boş ver be, bu çocuğu bir daha nerede göreceğim artık?
Belli mi olur?
Ya takma kafana. Bak ben takıyor muyum? Allah Allah. Hadi sıkıldım artık. Postanenin orada bir çay bahçesi var. Oraya gidelim de bir çay içelim.
Aa, yok yok, ben başka yere gideceğim.
Çaylar benden.
Hem sen de boşuna dükkandan ayrılma.
Ya canım, postanede işim var. Yoksa ayrılır mıyım hiç? Orada işim bitirince geçeriz çay bahçesine. Ondan sonra döneriz.
Sen git istersen.
Olmaz, seni bırakmam. Çocukluk arkadaşım yanıma kadar gelmiş. Ben ondan bir çaya esirgeyeceğim ha. Hadi hadi.
<laughs> Tamam.
Kuş almak ister misiniz? Satıyorum da.
Hayır efendim.
Postanedeki işlerim bitti. Geciktim ama kusura bakma.
Hadi gidelim şu çay bahçesi neredeyse.
Tamam gidiyoruz işte.
Hadi. Ama çabuk. Daha cumaya yetişeceğim.
Vay aslanım be. Kıl kıl benim için de kıl.
Mithat.
Şaka yaptım. Hemen alınıyorsun sen de. Yürü hadi.
Süleyman. Ne oldu oğlum?
Buraya bayılıyorum. Havasına, çayına, arkadaşlarla hep buraya geliriz.
Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Semih, bize iki tane çay kap gel hadi.
Tamam abi.
Bereket versin. Boyayalım abi, boyacı geldi. Boyacı. Boyayalım abi. Ay. Allah Allah. Boyayalım abi, boyayalım.
Hadi başka kapıya amca. Boya moya istemez hadi.
Ben şey diyecektim evladım. Bu cüzdanı buldum da. Yazık, biri düşürmüş herhalde. Siz de bir kontrol edin. Belki sizindir.
Amcacım içinde çok para varsa benimdir.
Ayıp be Mithat. Adama bak ne kadar dürüst. Allah razı olsun amca. Cüzdan bizim değil. Sen de onu bir karakola götür istersen.
Tamam da evladım. Sonra benden şüphelenirlerse karakolda. İnşallah sahibi çıkar da veririm. Belki gariban, muhtaç biridir.
İçine baksana. Belki telefon numarası vardır.
İçinde servet olsa açıp bakmam. Allah şeytana uydurmasın. Allah kimsenin hakkını kimseye yedirmez. Şimdilik bende dursun. Sahibi gelirse veririm. Gelmezse içine bakarım. Kimliğinden bulmaya çalışırım. Olmazsa karakola götürürüm. Ne yapayım? Cüzdanı düşüren birisini görürseniz haber verin. Ben hemen şurada aşağıda parktayım.
Boyayalım. Boyayalım boyacı.
Salak bu adam ya. Enayi. Belki içindeki para onu bir sene geçindirir.
Haram para o Mithat. Hadi kalkalım artık. Vakit geliyor.
Ne o? Cuma'yı mı kaçırıyorsun? Semih, hesabı kes oğlum.
Üzülme oğlum, başka bir iş bulursun. Hadi yemeğini ye.
Canım istemiyor.
Olur mu öyle şey? Biraz yemelisin. Hadi benim hatırım için ye. Aa, baban sağ olacaktı. Hiç bu halde olur muyduk? Bir elimiz yağda, bir elimiz kaymakta olurduk.
Yeni bir iş bulacağım anne.
Tabii oğlum. Allah başka bir yerden açar kapıyı. Sen yeter ki ümidini kesme. Şimdi elimizde avucumuzda bir şey yok ama.
Ben sadece hakkımı istedim anne.
Allah'a şükür işte idare ediyoruz.
Gençler, burada cüzdanımı kaybettim. Gözünüze çarptı mı? Bütün param içindeydi. Ne yapsam acaba? Karakola mı gitsem? Allah'ım. Mahvoldum. Bütün param içindeydi. Aylardır biriktiriyordum. Ne yapacağım?
Gel amca gel. Seni götüreyim. Gel. Gel amca. İşte cüzdanı şu amcada.
Benim cüzdan sizdeymiş galiba. Cüzdanımı kaybettim de. Aa, ben sizi bir yerden tanıyorum. Siz Murat Usta.
Ya Veysel Bey. Benim Murat Usta. Karlı bir kış günü aç susuz kovduğun ve hakkını vermediğin Murat Usta. Bak hele ne hale gelmişsin.
Şş, ne oluyor oğlum?
Sen bir zamanlar Karun gibi zengin değil miydin? Dükkanlar, hamamlar sahibi değil miydin? Ne oldu böyle birden sana?
Hepsini kaybettim Murat Usta. Evimi, barkımı, ailemi, her şeyimi.
Ne oluyor arkadaş ya? Amca sen şimdi bu adamı tanıyor musun?
Allah Allah. İstanbul'da o kadar adam var. Cüzdanı Murat Usta buluyor. Cüzdanın sahibi de yıllar evvel işten kovan kişi. Hey ya Rabbim, sen nelere kadirsin.
Ben sana hakkımı ver demiştim, vermedin. Azarlayarak kovdun beni. Paranla gururlanıyordun. Çalışanları böcek gibi görüyordun. Allah senden hesap sorar demiştim, dinlemedin. Bak Veysel Bey, bak. Alın terinin hakkı bunca insanın arasından geçip nasıl bana kadar geldi? Al, her ne kadar ayağıma kadar geldiyse de bu para benim değil senin.
Anlamıyorum yani abi. Şimdi bu cüzdan senin mi?
Benim.
Hay aksi. Aklım karıştı. Şimdi sen kaybediyorsun. O kadar adam varken işten kovduğun bu adam buluyor paranı. Kafam allak bullak oldu be.
Anlatayım evladım. Bu Veysel Usta'yla 25 sene evvel pazarlarda mal satıyorduk. Beraber çok kazandık. Ama Veysel Usta'nın gözü doymadı. İşçilere paralarını vermedi. Herkesin hakkını yedi. Ondan sonra bir kış günü beni sokağa attı. Kovdu, paramı da vermedi. Allah kul hakkı yiyenleri sevmez.
Affet beni Murat Usta. Affet. Al bu cüzdandaki para senin. Çok geç oldu ama senin hakkın bu. Senin. Beni de affet, bağışla.
Biz neyiz ki? Allah affeder. Cüzdanını da al, hiç açmadım. Dokunmadım parana. Senin daha çok ihtiyacın var bu paraya. Benim çorbam kaynıyor Allah'a şükür. Hakkım sana helaldir.
Bak onu da alırım elinden şimdi. Defol.
Akşama kadar çalıştım. O kadar da para kazandım. Hakkımı niye vermiyorsun?
Şuna bak. Ne hakkı? Ne hakkı? Git şuradan hadi. Celal. Düşündüm de sen haklısın. Gündüzki olay beni çok sarstı. Benim yaşadıklarıma ne çok benziyor. Ben de bu sabah o adamın 25 sene evvel yaptığını yaptım. Yanımda çalışan birini işten kovdum. Hakkını da vermedim. Düşünüyorum da. Düşünüyorum da. Ben Süleyman'ın evine gideceğim. Benimle gelir misin?
Gelirim.
Hadi.
Buyurun, kimi aradınız?
Beni tanımadın mı yenge? Ben Süleyman'ın ustasıyım.
Ha evet evet.
Süleyman evde mi?
İçeride içeride.
Sadece Süleyman'la görüşmek istiyorum. Çağırır mısınız?
Süleyman! Oğlum!
Abi hayırdır? Kötü bir şey mi oldu?
Yok Süleyman. Sana bugün çok kötü davrandım.
Hadi hadi.
Al bakalım. Bu senin hakkın. Al, al hadi al. Çekinme. Hakkını da helal et bana.
Helal olsun abi, ne demek?
Bundan sonra bir sıkıntın olursa bana anlat. Hadi bakalım. Yarın işinin başında ol. Geç kalma ha. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. Kuş gibi hafifledim. Ne kadar körmüşüm. Elhamdülillah gözlerim açıldı. Para dünyada her şey değilmiş, anladım. Ne insanlarız be kardeşim. Bazen öyle hırsa kapılıyoruz ki hayattaki en güzel mutlulukların farkına varamıyoruz. Farkına varmamız için illa bugün şahit olduğumuz gibi akıl almaz olayların mı olması lazım? Namaza mı gideceksin?
Hı hı.
Dur ben de geleyim.
Hadi.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.